Elbette ki hep beraber birbirimiz için duadayız. Allah bizi huzurunda mahcup etmesin inşallah. Çocuklarımızı bizim için göz aydınlığı eylesin inşallah. Hem onlar kazanmış olsun, hem de biz de onlarla beraber kazanmış olalım inşallah. Bütün mesele kim olduğunu bilmektir. Nereden gelip nereye gittiğini bilmektir. Allah'ın bu alemde bizden ne istediğini bilip anlamaktır. Bunu bilince zaten iman etmiş oluyoruz. Allah'ın huzurunda da durmuş oluyor. Allah'ın hesabını yapmış oluyoruz. Bunu böyle bir an için böyle düşünmek yetmez yalnız. Bunun bizde makam olması lazım. Bu makam kulluk makamıdır. Abdiyet makamıdır. Kulun İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dediği makamdır. Yalnız sana abd oluyoruz ve yalnız seni istihan ediyor, seni istiyoruz. Her neyi istersek de senden istiyoruz. Onun için çocuklarımıza kulluğu öğretiyoruz. La ilahe illallah dedirtiyor. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dedirtiyoruz. Ondan sonra öyle buyurdu Resulullah Efendimiz. Bırakın ona bir şey olmaz artık. O Allah'ın rahmetinin içine girmiş. Allah'ın korumasına girmiş.